Sofya'dan öğrenecek mi? Kuruluş dizisinde hangi değişiklikler yapılıyor? Sofya önümüzdeki bölümde elenecek mi? Kuruluş dizisine hangi yeni karakterler ekleniyor? Bugün bu konulardan bahsedeceğiz. Bu ilginç ve önemli bilgiyi öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz ve kanalımıza henüz abone olmadıysanız videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız gerekiyor. 182. bölüm ikinci fragmanı çok harikaydı. Osman Bey'in kaleye saldırdığını ve Bala Hatun'u kurtarmaya çalıştığını gördük. Çünkü önceki fragmanda Halima'nın Osman Bey'e Bala'nın hayatta olduğunu söylediğini görmüştük ve Osman Bey'in de başarılı olduğu görülüyor. Ve eğer Sofya'dan bahsedecek olursak, hepinizin bildiği gibi Sofya şeytani oyunlar oynamada uzmandır ve seyirci onu birçok kez yaparken gördü. Bu yüzden önümüzdeki bölümde de Sofya Osman Bey'e ve Bala Hatun'a oyununu oynayacak. Fragmanda gördüğümüz gibi kaleye yapılan saldırıdan sonra Sofya ve Moğol komutanı da kalenin içinde. Osman Bey'in Bala Hatun'u kaleden başarıyla çıkaracağını düşünüyoruz. Çünkü fragmanda Osman Bey'in oyununu oynadığını ve onu plana göre Moğol komutanı Sofya ve askerleriyle bir odaya kilitlediğini gördük. Bu kesinlikle Moğol komutanı ve Sofya'yı üzecek büyük bir plan olacak ve eğer fragmanda gördüğümüz gibi Halima'dan bahsedecek olursak, Sofya kızı Halima'yı Bala Hatun ve Osman'ın önünde göstermeye çalışmış. Bu kesinlikle Meryem olmayacak. Başka bir kız olacak çünkü ne Osman Bey Halima'yı gördü ne de Bala Hatun henüz neye benzediğini görmedi, öyle görünüyor. Belki de Sofya Halima'yı Osman Bey'e karşı daha fazla kullanacak. Çünkü Meryem yani Halima'nın Bala Hatun ve Osman Bey'in kızı olduğuna hala tam olarak ikna olmadığını düşünüyoruz. Çünkü Sofya Halima'ya Bala Hatun'un kızının benimle olduğu ve hayatta olduğu hikayesini anlatacak. O zaman belki Halima yani Meryem Sofya'nın sözlerine inanacaktır ve Kuruluş Osman 6 sezonda yapılan değişikliklerden bahsedecek olursak, Kuruluş dizisine önümüzdeki zamanlarda bazı yeni karakterlerin eklenmesi mümkün çünkü Lucas'ın bitiminden sonra Kuruluş Osman sezonuna henüz yeni bir karakter eklenmedi. Moğol komutanı ve Moğolların eleneceği ve aynı zamanda Sofya'nın da eleneceği 183. bölümden sonra dizide Bursa Kalesi valisi gibi birçok yeni karakterin görülmesi ve belki de Malhun kadını da geri dönmesi mümkün. Ayrıca Malhun kadını rolünü oynayan oyuncunun geri dönmeyeceği ancak onun yerine yeni bir oyuncunun kadroya alınacağı duyuldu. Önümüzdeki 1-2 bölümde hangi karakteri göreceğiz? Değerli görüşlerinizi yorum kutusuna yazmanız gerekmektedir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.